Selamünaleyküm. Bugün on Haziran iki bin yirmi dört Pazartesi günü Afrika Nijer ülkesinin Niamey başkentine yaklaşık bin kilometre uzağındaki Giden Liman köyündeyiz. Bu köyde bin yüz kişi yaşamaktadır. Su kuyumuz aktif olarak çalışıyor. Peygamber Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere hayırların en güzeli insanların ve hayvanların su ihtiyacını gidermektir. Bu niyetle bu hayra vesile olan İbrahim ve Hediye Yılmaz kardeşimizden Rabbim razı olsun. Rabbim yapmış olduğu hayrı kabul eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Allahümme iftah aleyna evvaba rahmetike ve yessirli ala hazaine fadlike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve hüsnü ibadetik. Amin. Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina kurrete a'yuni ve cealna lil muttakine imama. Amin. Ey dualara icabet eden, bize şah damarımızdan daha yakın olan, esirgeyen ve bağışlayan Rabbimiz! Rızana talip, ümmetin derdiyle dertlenen, yoksulluğu ve susuzluğu dert edinen kullarının gayreti bizleri bugün burada bu su kuyusunun başında buluşturdu. İbrahim ve Hediye Yılmaz kardeşimizin su kuyusunu açmak için Nijerli kardeşlerimizle bir aradayız. Rabbimiz bu su kuyusunu açtıran kardeşimizin hayrını sen kabul eyle. Amin. Kendisine ve ailesine sırat-ı müstakim, iyilik, sağlık, huzur, afiyet nasip eyle. Sonu cennet olan hayırlı bir ömrün sahibi eyle. Ya Rabbi, her halimizi bilen gören sensin diyerek ve sana sığınan bu kardeşlerimizi ve bizleri dünya nimetlerinin en hayırlılarıyla nimetlendir. Amin. Ya Rabbi, bizleri burada bu su kuyusunun başında buluşturduğun gibi cennette Kevser havuzunun başında buluştur. Amin. El Fatiha.